Bizim öyle seçimlere 3 ay kala, 5 ay kala milletin canını oku, 4,5 sene yoksul bırak, aç bırak, işsiz bırak, zulmet, hapiste tut, 6 ay kalmış, 1 sene kalmış, hadi seçimleri yenileyelim. Biz orada yokuz. Bu konuda akıllarda bir şüphe varsa net olarak söylüyoruz. Ama bu milletin 5 yıl dayanacak gücü olmadığı gibi bizim de iktidarı 4 yılda bekleyecek sabrımız yoktur. Gelecek sene Kasım ayı Erdoğan'ın 5 yıllık bu döneminin tam ortasıdır. İnat eder, millet aç, sefil, yoksul, işsiz ve mutsuzken 2,5 daha durursa asla bir daha aday olamaz. Ama 2,5 yılı geçirmeden ben kendime güveniyorum, çıkarım derse seçimleri yenilemeye, erken seçim yapmaya, bu yönetimi son vermeye hazırız. Eğer varsanız, eğer cesaretiniz varsa gelecek sene Kasım ayında seçim yapmaya, bizim karşımıza çıkmaya, bu millete gel bakalım seni kim yönetsin, bir son kararını ver demeye varsanız Cumhuriyet Halk Partisi buradadır. O seçime girecektir ve sonuç değişmeyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi. Bugünden sonra bu sorumuza verilmeyen her yanıt ya da efendim seçimsiz bir 5 yıl, seçimsiz bir 4 yıl diyen milletten kaçıyordur. Yaptığına güveni olan, kendisine güveni olan, adaylığına güveni olan karşımıza çıkar. Cumhuriyet Halk Partisi 2. yüzyılda daha fazla bu ülkeyi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin insafına, Cumhur İttifakı'nın kaprisli kavgalarına, devleti bunların elinde bırakmaya hiç niyetli değildir. Bunu bütün Türkiye böyle bilsin.